Merhaba. Akbank Akbankası'nda mobil bankacılık kullanarak kredi kartı başvurusu nasıl yapılır onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım bu videoda. Öncelikle indirdiğimiz uygulamayı açıyoruz. Tamam diyoruz. Bakın müşteri olun veya olmayın. Sol alt kısımda kredi ve kart başvuruları diyor. Buraya tıklıyoruz. Krediye mi, kredi kartına mı başvuracaksınız? O seçeneği seçiyoruz. Ben kredi kartı başvurusu diyorum. Başvuracağımız kart tipini seçin diyor. Access ve Wings ikisi de anında dijitalden kullanıp mil puan biriktiriyor arkadaşlar. Ben Access'i seçiyorum. Ad, soyad, cep telefonu, kimlik numarası, doğum tarihi bunları doldurup devam dediğimizde tekrar bir uyarı çıkacak. Kabul ettiğinizde kredi kartı başvurusu yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.